Hani az
Çok kilosu olan da lazerli olan çok fazla fayda etmiyor ama bir miktar yarım litreye kadar olan yerlerde, gıdı bölgesinde, özellikle kol altlarında, sırt bölgesinde, evet, göbek çevresinde.
şu bölgeler değil mi? Özellikle şuradaki, ya bende var mı hocam? <laughs> Şu hafif değil mi? Yani şu sallanmanın olmaması.
Yok, bu sadece gevşeklik, yoksa yağ değil. Birazcık spor yapmanız lazım.
Ha, biraz sporla toparlanabilecek.
Evet.
Yağ olduğu zaman bunu lazer lipolizle gıdı bölgesi, kol altı, diz kapak içleri ve bileklerde de uygulanıyor diye.
Rahatlıkla önce yağı eritiyoruz. Gıdı bölgesi, kol altları, diz kapaklarının iç kısımları, bacak iç kısımları yine. Bileklerde uygulanıyor ancak bileklerde özellikle 100 tane kadın değerlendirseniz yüzünde yağ fazlalığından ziyade lipoödem dediğimiz yağların, yağ hücrelerinin su tuttuğu bir hastalıkla karşı karşıya kalıyoruz.
Değil mi? Bacaklarda çok ödeme rastlıyoruz.
Bu tip problemler daha sıklıkla görülüyor. Bundan dolayı bacakların, özellikle ayak bilek bölgesinin yağ fazlalığı veya kalınlığının yağ birikimi olarak değerlendirmek çok sağlıklı olmayabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden iyi değerlendirme yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Bel bölgelerinde yine oldukça etkili sonuç alıyoruz. Lazer ile bu bölgedeki yağları eritip rahatlıkla hem lipo lazer dediğimiz yöntem ile, yani lazerle desteklediğimiz liposuction'da çok ince kanüller kullanıldığı için delikleri de oldukça küçük oluyor.
Değil mi? Sonrasında herhangi bir iz kalma ihtimali yok.
Son derece rahat ediyor.
Zaman içerisinde bunlar da geçiyor.
Çoğu zaman zaten her türlü liposuction'da iz çok küçük oluyor ama bunda belli tamamıyla kaybolabilen izler de olabiliyor.
Lazer lipolizde değil mi?
Evet.
Daha ufak kanüllerle giriyorsunuz.
Evet. Ve bir diğer nokta da korse kullanım süresi daha kısa oluyor. En önemlisi bu.
Ha, ondan da bahsedelim. Liposuction'da kullanım süresiyle
Özellikle bu mevsimde lazer destekli yapmamızın nedeni de bu. 15 günde korse süresi bitmiş oluyor.
liposuction'da biraz daha mı uzun süre?
2 ay kadar oluyor.
2 ay kadar.
Evet. Zaruri kullanma süresi 2 haftaya inmiş oluyor. Kişi bu yüzden son derece rahat.
O zaman lazer lipolizi daha fazla tercih ediyorlar.
Mesela bugün Temmuz'un sonu, Ağustos'un 15'ine kadar bugün liposuction yaptıran biri Ağustos'un 15'ine kadar kullansa Ağustos'un son 2 haftasında rahatlıkla tatile gidebiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden günümüzde de şu anda en popüler, yazın en popüler olan yöntemlerden.
Aa, lazer lipoliz. Peki